Merhaba arkadaşlar, bugün size Amerika'ya e, nasıl geldim konusunda e, anılarımı paylaşmak istiyorum. Ben e, altmış iki yaşındayım, otuz altı otuz yedinci seneye gidiyorum Amerika'da bulunma e, açısından. bin dokuz yüz seksen beş senesinde geldim ilk defa buraya. E, Amerika'ya gelmekle ilgili bir düşüncem yoktu buraya gelmeden evvel. E, tesadüfler sonucu burada, e, buraya geldim ve burada yaşıyorum. E, bir ama askerliği bitirdikten sonra Türkiye'de e, yapacak bir şey yoktu. Her genç gibi e, yirmi iki yaşındayız. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ondan sonra e, düşünüyoruz işte, işlere girip çıkıyoruz. Bir iki ay, üç ay falan e, beğenmiyoruz falan böyle. Aslında iş beğenmeyen birisi de değilimdir ama yani e, kaderin cilvesi. E, bir gün arkadaşımın biri e, gemilerde çalışıyordu, e, dördüncü kaptan olarak. Kadir sana e, bir kağıt çıkaralım, gemici kağıdı. Ondan sonra İngiliz gemilerine gireriz. Onlar çok güzel para veriyorlar işte demişti. O zamanlarda Türkiye'de fakirlik her zaman vardı. E, fakir bir babanın, bir fakir bir ailenin çocuğuydum. Ve iyi ki de fakirdim yani. Beni e, bugünlere getiren e, yokluk, yoklukla e, savaş etmek, e, hayatını kazanmak açısından e, bana büyük bir güç verdi e, fakir olmamız, fakir bir çocuk olmamız. Neyse, e, gemilere ka- girdik, gemici kağıdı çıkarttık. Bir e, şey olduk artık, e, yurt dışına falan çıkmaya başladık. İlk önce ilk çıktığım ülke İsrail'di. Çok heyecanlanmıştım. Ondan sonra e, işte ne bileyim İtalya, İspanya e, gibi, işte ne bileyim İran gibi bir birçok birçok ülkeye gittim. Aslında gemicilik hayatım da o kadar uzun sürmedi yani. Ondan sonra e, günlerden bir gün e, gemi Amerika'ya e, <laughs> çıktı. Amerika'ya yola çıktık. E, neyse uzatmayayım, geldik Amerika'ya. E, ilk önce e, Charleston diye bir e, yer var ve Amerika'da. Oraya indik, böyle tamamen e, dağ taş ve dağ taştan çok yani toz toprak bir yer. Sevimsiz e, bir yerdi. Ondan sonra işte aa, Amerika'dayız falan filan ama değişik tabii Amerika her zaman e, yani Amerika e, o zamanlarda şeydi, e, fazla revaçta değildi şimdiki gibi. Neyse Amerika'dan şeyden Charleston'dan sonra Tampa, Tampa'dan New Orleans, oradan Houston falan gemiyle böyle şey yapıyoruz. Geziyoruz, e, değişik şehirlere mal bırakıyoruz falan.
Ee, şey oldu, e, mürettebatın yarısı kaçtı e, Amerika'da. E, on dört tane çalışan e, şey e, hariç, kaptanlar hariç. on dört çalışanın yedisi kaçtı. Böyle şaşırdım, Allah Allah, böyle kaçmak da varmış bu dünyada yani ve ya- yasal olmayarak e, bir ülkede yaşanabileceğini e, bilmiyordum. Akl- Şey yapamıyordum yani, o zamanlar bilgiye ulaşım şimdiki kadar kolay değildi. iki binlerden sonra dünya çok değişti, hepimiz biliyoruz. E, Benim buraya geliş tarihim bin dokuz yüz seksen beş. Yani e, şey yaptık işte, neyse kaçılabileceğini öğrendik Amerika'da. Fakat e, yani daha çocuğuz, yirmi üç yirmi dört yaşındayım. Aa, şeyim yok, medeni cesaretim yok burada kalmaya. Nereye gideceğim, nerede çalışacağım, nere, yani hiçbir bilgim yok. Ondan sonra e, şey yaptım. Ben de bu fikir oluştu. E, arkadaşlarla kalan <laughs> arkadaşlarla konuşmaya başladık. Onlar da bizim gibi, benim gibi acemilermiş herhalde. Neyse, e, işte e, bendeki fikir şey oluştu. Gideceğim Türkiye'ye, anneme babama anlatacağım olayı. İşte Amerika'da kal, kalınıyor, ben Amerika'da kalacağım diye. E, bir karar aldım. E, İşte olay böyle başladı. Türkiye'ye döndük. Annem babam sağ olsunlar <laughs> kabul ettiler beni Amerika'ya yollamaya. Ee, niye güldüm? Çünkü bugün benim çocuğum gelse e, hiç bilmediği bir ülkeye, ne bileyim Japonya'ya yerleşeceğim baba ben dese, yani e, yüzde doksan dokuz müsaade etmem. E, çok iyi bir şekilde beni ikna etmesi lazım çocuğumun. Her neyse birkaç ay sonra işte Türkiye'de e, bir, bir, bir takım işlerle uğraştık. Başka gemiye girdik falan filan. İşte yolumuz tekrar altı yedi ay sonra Amerika'ya düştü. Bu sefer kaçtık Amerika'da. İşte Virginia'nın Alexandria diye bir şehri var herhalde. Oraya gelmiştik. Orada bize e, gemiden çıkış <laughs> izni vermediler. Gemide bizden bir gün evvel e, gene e, bir geminin, Türk gemisinin bütün personeli kaçmış. Bütün derken yani gene on üzerinde personeli kaçmış. Gemiye şeyler geldi. Immigration memurları geldi. E, bizim hepimizin yüzüne bakıyorlar. İşte reddediyorlar bizim karaya çıkmamızı falan. <laughs> Ondan sonra eyvah ne yapacağız? Kaçacağız ama yani e, nasıl kaçacağız işte? E, nere, yani kapıda da şey diktiler, bir tane polis diktiler. Ondan sonra gemiden inmek yasak. E, ondan sonra. Neyse akşamüstü oldu, böyle şaşkın şaşkın bekliyoruz. Gemiye şeyler geldi böyle e, Amerikalı böyle kadınlar gel- geldi işte. <laughs> Nasıl söyleyeyim, şişman falan erkek arkadaş bulamayan böyle e, öyle bir yöntem varmış o zamanlar. E, kadınlar e, gemilere gelip e, işte e, erkekler de dünden razı öyle bir hani aylardır denizde falan öyle kadınlarla e, bir muhabbet oluşuyor falan. Ve şimdi kadınlar geldi gemiye birkaç tane.
İşte işlerinden bir tanesi de şeymiş, e, zamanında bir Türk'le evlenmiş. Ondan sonra e, Türkiye'de gitmiş yaşamış birkaç sene. Maria diye bir kadıncağızdı. Ondan sonra biz ona işte e, kaçmak istediğimizden bahsettik falan. iki üç arkadaş böyle oturduk. Ondan sonra siz deli misiniz, memleketiniz çok güzel falan filan, ne işiniz var Amerika'da? Ya sen boş ver orasını falan, bize yardım et falan işte. İngilizce de bilmiyoruz yani. <laughs> Çatmada en iyi işlerinde İngilizce konuşan da benim. E, lisedeyken falan İngilizcem e, bayağı şeydi. E, kend- yani çok hevesliydim yabancı dil öğrenmeye. Çat pat konuşuyoruz. Neyse kadın e, size de, de bir tane Türk tanıyorum ben, onu getireyim de daha güzel anlaşalım falan filan. İşte bir yaşlı bir Ermeni e, hanım geldi e, bize işte tercümanlık yapmaya. O da işte e, böyle işte, işte konuşmalar, kahkahalar, gülüşmeler falan salonda böyle neşeli bir kadındı da o Maria e, şey olan e, Güney Amerikalı bir bayandı. İşte e, şeydi, bayağı esprili bir kadındı. Gül, gülmeler, eğlenmeler, yemeler, içmeler falan. Ondan sonra bunlar bizi şey yapacaklar, kaçıracaklar gemiden e, karar aldık. İşte e, üç arkadaşız biz. Ondan sonra iki tane e, Amerikalı kadın. Ondan sonra gece geç vakit oldu. Saat sabah dört falan oldu. Ondan sonra e, şey memur, e, Amerikalı memur artık şey çıkış kapısında duruyordu. Artık o kadar geç olunca herhalde e, salonda bir yerde oturmaya falan başlamış. Televizyon seyrediyor falan. Ondan sonra biz o arada şey yaptık işte, e, kadınlar gittiler hesapta ondan sonra ama aşağıda bizi bekliyorlar arabada. Ondan sonra biz de e, geminin öbür kapısından çıkıp öyle şeyin e, salonun geminin arkasından dolaşarak e, şeyden merdivenlerden aşağı tıkır tıkır e, kaçtık. <laughs> Aşağıda bizi arabaya aldılar. Ondan sonra oradan kaçtık yani arabaya bindik, toz olduk oradan. Ondan sonra ee, yolda bizi bir polis çevirdi. Ee, kadın işte da sarhoş bu arada. Eyvah <laughs> hayatımız burada bitti. İşte kaçış kısa sürdü gibilerden böyle panik içindeyiz falan. Türkçe bilen e, bayan şey söylüyor. Korkmayın, bir şey olmaz, size bir şey söylemezler falan diye. Yani ondan, bilmiyoruz tabii Türkiye'de olduğu zaman o zamanlar sıkı yönetim falan dönemleri e, araba durdurulduğu zaman genelde herkesin e, bilgilerine e, bakıyorlar, nüfus kağıdına falan. Yani kimlik kontrolü yapılıyor. Burada öyle değilmiş. Neyse kadın bir şekilde e, şey yaptı, polisten e, geçer şey aldı, e, geç aldı yani. Kalktık evlerine gittik. Ondan sonra iki üç gün e, bizi şey yaptılar, e, evlerinde tuttu Maria. Ondan sonra e, sağ olsun yani çok büyük iyilik bir yabancı kadının bizi e, bize böyle e, şey göstermesi, e, iyilik yapması diyeyim daha doğrusu.
Ondan sonra oğlu geldi kadının, üç, evde üç tane adam falan. O, oğlu dediğim de kocaman adam yani. E, herhalde bir yirmi yirmili yaşlardaydı. Ondan sonra işte sinirlendi bize falan, bunların ne işi var <laughs> buralarda gibilerden. İşte <laughs> anne oğul biraz bir tartıştılar falan. Kadın bizi tuttu orada üç gün daha. İşte e, kaçtıktan sonra iki gemiden e, işte onlarca Türk vatandaşı orada kaçınca bu sefer hani kaçınca gidecek yerin yok. Normal insanın işte barlarda, bilmem restoranlarda işte falan filan takılacağını tahmin ediyorlar herhalde. Her yere baskın yapıyorlarmış. Türkleri arıyorlarmış. İşte haber geliyor bize. Ondan sonra üç gün sonra kadın bizi aldı, e, oradan şeye götürdü. E, Washington'a götürdü arabayla. Bizi oradan otobüse bindirdiler bunlar. Şey, hadi bu, siz New York'a gidin, nereye gideceğimizi de bilmiyoruz yani. Ee, New York'ta benim elimde bir e, Türkiye'den bir adres verdiler. Ondan sonra git bunu gör, sana yardımcı olur diye. Ee, işte e, öbür çocukların hiç bir tanıdığı yok. <laughs> İşte New York'a gittik, gideceğiz. Ee, götürdüler bizi e, otobüs terminalinden otobüse bindirdiler. New York'a gittik. New York'a inince bir şok tabii ki, e, böyle büyük büyük gökdelenler, hayatımızda görmemişiz öyle bir şey. Hani e, televizyonlarda bile görmemişiz diyebilirim neredeyse. Çünkü yani e, yani Amerika o kadar revaçta bir e, ülke değildi şeydeyken, e, seksenlerde. Yani e, benim için değildi. Çünkü hiçbir hiçbir şeyim yoktu. Amerika'ya gitmekle ilgili bir idealim yoktu benim. Tek hevesim vardı çocukluğumda. Almanya'ya gitmek istiyordum. E, amcamlar yaşıyordu orada. İşte e, olmadı. Amcamlara işte çekingen bir çocuktum. Annem <laughs> başının etini yedim. Lütfen amcamlara söyle beni Almanya'ya alsınlar falan filan. Ee, amcam ne işin var oğlum Almanya'da, otur, otur oturduğun yerde deyince işte fazla da ısrar edemedim ben. İşte ondan sonra yani öyle bir heves olarak kalmıştı bende Almanya. Neyse Amerika'ya indik, New York'tayız fakat ne yapacağımızı bilmiyoruz. İşte elimde bir adres var, taksi durağına gittik. Ee, meşhur kırk ikinci caddedeki e, işte sarı taksilerin olduğu yer. Ee, adamlar e, Brooklyn'e gitmek istemiyorlar. Brooklyn benim adresim. E, işte bilmiyorum sebebi, o zamanlar anlamıyorum ne, ne olduğunu ama işte şeymiş meğerse e, Brooklyn uzak, gidip gelmesi zor falan, işte şey adam fazla para kazanamayacak. Ondan sonra neyse bu birinci taksi, ikinci taksi, üçüncü taksi, neyse birisi aldı bizi götürdü Brooklyn'e. İndik Brooklyn'de, e, elimdeki adrese gittik. E, burası bir apartman <laughs> ve elimde e, apartman dairesinin şeyi yok, e, yazısı yani şey yok, bilgisi yok elimde, apart, adres var ama hangi dairede oturuyorlar bilmiyorum. Zile bakıyorum bakıyorum şeyler, e, hiçbir Türk ismine benzer bir şey yok. Sonunda bir tane Türk ismi bulduk falan. Zile bastık, cevap veren yok. Ondan sonra neyse e, sabahın da erken saatlerde yedi, yedi, yedi buçuk falan da herhalde. Etrafta dolanmaya başladık işte şey yapalım hani e, Türk soralım, millette Türk tanıdığınız var mı falan diye soralım işte falan dedik. Dükkanlar açılmaya başladı sekizde falan işte, e, işte so- soruyoruz işte Türk tanıdığın var mı birilerine. Bir tanesi şey dedi, adam meğerse Türkmüş. <laughs> Ondan sonra burada doğmuş, Türkçesi de o kadar iyi değildi çocuğun. E, işte İngilizce, yarı İngilizce, yarı Türkçe. İşte bize bir isim verdi. Akdeniz Restoran diye bir yer varmış. Onun adresini verdi. Gidin burada dedi, size yardımcı olurlar. Ondan sonra kalktık biz e, şeye yürüyerek oraya gittik galiba. Yok pardon, bir müddet yürüdük, ondan sonra taksiye bindik. Korkuyoruz sokaklarda bizi polis çevirecek diye. Aslında öyle bir şey yok Türk Amerika'da kimse sizi yolda yürürken çevirmez yani. Ondan sonra polis arabaları geçince falan biz bir panikliyoruz falan. Neyse e, gittik restoranın oraya, saat artık dokuz, dokuz buçuk falan herhalde. E, şey e, restoran kapalı. <laughs> Ondan sonra açılmasını bekleyeceğiz artık. Oralarda dolaşıyoruz. Yaz ayı, Temmuz ayıydı. Yanılmıyorum. Yok pardon, Ağustos ayıydı. Ondan sonra sıcak e, New York o, o, o zamanlar. E, işte bekle, sağa yürü, sola yürü, bak etrafa falan filan. Neyse re- restorana bir çocuk geldi. E, saat on, on buçuk herhalde. Ondan sonra Canan ismi de, o da İngiltere'den gelmiş oraya, e, Amerika'ya. E, işte böyle böyle biz de kaçtık işte derdimizi anlattık falan. Çocuk bizi içeri aldı sağ olsun, e, işte e, bir şeyler hazırladı, bize yemek yedirdi falan. Ondan sonra e, Canan'a da selamlar. Eğer nerede şu an hiç bilmiyorum. Eğer e, bir gün karşılaşırsam <laughs> boynuna sarılıp öp- öperim yani. Şu ona da çok e, şeyim var, e, yani saygım var. Neyse bizi yedirdi içirdi işte saat öğlen saatleri falan pek gelen gelen giden oluyor falan işte biz orada oturuyoruz restoranın bir köşesinde, Türkler geliyorlar işte soruyorlar kimsin nesin ne iş yaparsın falan filan. Ee, işte derken e, şey oldu herkese işte üç kişiydik, arkadaşlara e, iş buldular. Bir tanesi o, işte bir yere gitti, bir tanesi bir yere gitti. Bana da <laughs> talep çıkmadı böyle yani, yani bana bir teklif gelmedi. Oturuyoruz işte orada. Konuşuyoruz ama Türkler gelip gidiyor. Masaya da oturanlar oldu. İşte muhabbet ediyoruz. Kimiz, neyiz bize soruyorlar. Derken akşam saatlerinde artık beş altı oldu herhalde. Ee, Benim aradığım çocuk şeye geldi, e, restorana geldi. E, Elimde adresi olan çocuk e, restorana geldi. Özkan diye bir arkadaştı. Ondan sonra aa Kadir falan ne yapıyorsun burada işte şudur budur. Neyse e, onlar aldılar beni evine götürdüler. E, işte o da arkadaşları var onun da, bir tane Ahmet diye bir arkadaş vardı. Sağ olsun o da çok e, şey bir insan. İngilizcesi iyi, Amerika'da okuyordu. Ondan sonra bize bayağı e, yardımları oldu ileriki dönemlerde. Bizim Amerika hayatımız böyle başladı işte. E, Artık evlerine aldılar bizi. Ondan sonra işte iş baktı. Ahmet bana bir yerde iş buldu e, depoda. O da bir şirkette, tekstil firmasında çalışıyormuş. Ondan sonra e, beni depoya işe aldılar. E, depoda e, o zamanlar hayali ihracat vardı Türkiye'de, modaydı. Meğerse hayali ihracat ürünleri e, satan bir şeymiş, e, firmaymış diye sonradan e, söylendi. Vay dedik, bizim de hayali ihracatta e, bilmeden, e, istemeden katkımız oldu yani e, ürünlerine. E, neyse e, ama iyi bir insandı e, oranın patronu da. Ondan sonra e, şey yaptık. iki üç ay sonra iş bitti orada. İşte e, oradan beni bir markete iş buldular. Markette gittim, kasiyerlik yaptım. İngilizce yavaş yavaş öğrenmeye başladım falan işte. Ondan sonra marketten sonra e, markette biraz patronun annesi babası vardı. Onlar da çalışıyordu. Biraz huzursuzlardı böyle. Çok e, söyleniyorlardı herkese. Neyse, benim için sorun değildi çünkü ben e, işimi yapıyordum ve her zaman e, işimi layıkıyla yapmaya çalıştım. Benim Amerika'daki başarılarımın nedeni de bence bu e, çalışma arzum, isteğim, ondan sonra tutkum, e, başarı tutkum. Bence onlar yani herkese de tavsiye ederim. Başarı e, sadece e, hard working denilen yani e, çok çalışma, azim ve e, yani tutkuyla geliyor. Eğer e, şeysiniz de böyle beklentileriniz çoksa, her e, verilen işe bir kabahat bulursanız, her şeye e, ağzınızı burnunuzu bükerseniz başarı şansınız, hayatta bu böyledir herhalde. Yani Türkiye'de de e, böyledir tahminim. E, Şeyiniz şansınız yok yani. O yüzden bence e, şey olun, e, biraz e, işinize bakın yani. Söylenenlere, çevrenizde olan şeylere fazla e, takılmayın. E, size yani tavsiyelerim bunlar olabilir. İşte oradan başka e, işlere de aldık. İşte e, şey yaptık, kendimize ev tuttuk artık bu arada. Ondan sonra üç arkadaş başka bir eve çıktık. Ahmet, Özkan, ben. Ondan sonra Brooklyn'deyiz, New York'tayız o, hala. Ondan sonra derken derken e, bana New Jersey'den bir e, teklif geldi. E, işte e, menajer yardımcılığı yapacağım falan. Artık bir sene falan oldu Amerika'dayım. Kalktık New Jersey'deki işe girdik. İşte bir müddet Brooklyn'den New Jersey'ye işe gittim. Ondan sonra sonra baktım olmadı. Kendim de New Jersey'ye taşındım artık. Ondan sonra orada bir iki sene çalıştım. Ee, ve hayatım boyunca bütün çalıştığım işlerde e, her şeyimi e, verdim yani. Hiçbir zaman az para alıyorum, hakkım bu falan gibi mevzulara girmedim. Ee, o yüzden e, şey oldum yani her sene her işim, yeni işim bir eski işimden daha iyisiydi. Ondan sonra e, şey yaptım. Bir iki sene orada çalıştıktan sonra e, İşte e, dediler limuzin işleri var, şoförlük daha güzel paralar kazanırsınız. Çünkü şey hissetmeye başlamıştım orada. Ya işte karnımızı doyuruyoruz, masraflarımızı görüyoruz ama yani bunu ben karnımı Türkiye'de de do- doyurabilirim. Ondan sonra e, ne yapıyorum burada gibilerden böyle bir hafif sıkıntılı e, döneme girdim. Kendi kendime biraz buhrana girdim di- di- diyelim. Ondan sonra neyse limuzin işi duyduk. O işlerde para var dediler. Tuttuk gittik bir arkadaşla beraber taksi aldık. Sa- sa- taksi derken böyle şey siyah taksi diyorlar burada daha doğrusu. Black car, private şey, e, özel müşterileriniz var. Sizi çağırıyorlar yani, böyle sokaktan insan almıyorsunuz ama e, işte firmaya bağlanıyorsunuz. Firma size müşteri buluyor. İşte e, gidip o müşteriyi alıyorsunuz falan filan, adrese götürüyorsunuz. O işte e, ilk zamanlar fazla para kazanamadım ama e, daha sonra şey yaptım yani. E, o arkadaştan ayrıldıktan sonra firma değiştirdim. Ondan sonra taksicilikte bayağı bir on senenin üzerinde çalıştım. Güzel paralar kazanmaya başladım yani. İşte ayda sekiz, dokuz, on bin dolar kazanıyordum. Yine işimdeki tutkum dolayısıyla e, ilk başlarda böyle fazla kazanamıyordum ama e, sonlara doğru beni tanıdıktan sonra insanlar e, işte güzel işler de almaya başladım. İşte şu- New York'u güzel öğrendim, iyi öğrendim. New Jersey, New York'u, müşterilerle hiçbir sorun yaşamıyorum. Ee, iyi iş kötü iş demiyorum, her yere gidiyorum. Ondan sonra bana e, bir müddet sonra, bir iki sene sonra çok güzel işler gelmeye başladı. Böyle V I P e, denen özel kişileri taşımaya başladım falan. Yani e, o işte güzel paralar kazandım ondan sonra. E, para biriktirdim. Ondan sonra e, biriktirdiğim paralarla e, şey yapmaya başladım. Kendi işimi kurmak e, fikri oluştu bu zaman içinde bende. Çünkü yani benimle beraber gelen arkadaşlarım birer birer iş kurmaya başlamışlardı. Ben kendimi e, kötü hissetmeye başladım. Ya ben niye iş kurmuyorum? Yani e, aslında iş kurmak e, daha keyifli, daha zevkli, daha çok e, para var falan. Böyle bunu yaşlandıkça öğreniyorsunuz. Yani bizim önümüzde böyle bir yol gösteren e, insanlar olmadı zamanında. Yani örnek alacağımız kişiler de yoktu. Türk nüfusu kısıtlı. Ondan sonra Amerikalılarla arkadaşlık edecek kadar İngilizce bilmiyorsunuz. Ee, Biraz da ben içine kapanık bir insandım, çekingendim, böyle sosyal fazla bir insan hala da değilim yani. Ondan sonra işte e, hep şey oldum yani, böyle geride kaldım böyle yani arkadaşlarımdan falan. Sonra o işte ama çok hırsım sayesinde işte para biriktirdim. Ondan sonra o işimle bir üç arkadaş benzin istasyonu aldık New Jersey'de. Ondan sonra o üç e, o arkadaşımla beraber böyle işte dükkanı ben yönetiyorum. Onlar zaten başka işleri de vardı. Ondan sonra ben birkaç sene işleri yönettim ve dükkanı bayağı e, iyi yönetmeye başladım. Böyle işte e, Şey olmaya başladık, gö- göz önüne gelmeye başladık falan böyle. Herkes bizi tanımaya falan başladı. İşte e, Exxon diye bir firma var, Exxon Mobil diye bir firma var burada. Exxon istasyonunu almıştık ve e, yani her ne kadar e, ma- şey e, iş sahibi olsak da firma size e, bir eli sizin üzerinize sürekli e, franchise dedikleri şey, şey sistemle e, alıyorsunuz bu istasyonları ve firmanın e, e, şeyiyle e, eğitimiyle, yönlendirmesiyle sizi şey yapıyorlar. E, iş dünyasına katılıyorsunuz. E, ve ben bu e, grupta işte yirmi tane falan Exxon e, olan bir grupta böyle e, en iyi birinci hatta ikinci e, istasyon durumundaydım ve e, o kişiler arasında popüler oldum falan böyle. Ondan sonra şey oldu. Or- o- arka, ortaklarımla <laughs> herhalde kıs- bilmiyorum yani kıskanlar demeyeyim, onları daha seviyorum sağ olsunlar. Onlara da buradan selam gönderiyorum. Şey oldu yani böyle e, benim göz önüne gelmem biraz rahatsız etti e, herhalde onları. Bir takım e, huzursuzluklar oldu falan. İşte e, dükkanı satmaya karar verdik. Ondan sonra e, işte e, satacağız, satacağımız e, fiyatı bulamıyoruz. Bulsak işte birisi e, bir sorun çıkarıyor, daha fazla para almaya kalkıyor falan filan böyle e, biraz sıkıntılı dönemler yaşadık. Neyse oradan ben e, şey yaptım, e, baktım bizim bu ortaklık yürümeyecek. Başımın çaresine bakmam lazım. Başka işlere şey yap, katılmam lazım. Günlerden bir gün Florida'da bir istasyon gördüm satılıyor ve bizim bir milyon değerindeki satmaya çalıştığımız, bir, hatta bir milyon iki yüz bine satmaya çalıştığımız dükkanın birebir aynısı Florida'da doksan bin dolara satışa çıkarılmış. Ben dedim tamam şeyi buldum. <laughs> Yani e, lotodan büyük ikramiye bana çıktı falan gibi hissettim. Ondan sonra işte e, kısa bir süre sonra o, o dükkanı aldık Florida'da. Fakat bir problem var. Ben e, New Jersey'deyim hala, dükkanım e, satılmadı. Ondan sonra işte ortaklar sürekli şey çıkarıyorlar, e, sorun çıkarıyorlar dükkanı satmak için. Ondan sonra işte falan filan yani sorun çıkarıyorlar derken bana çıkarmıyorlar da işte onların tuzu kuru, paraya fazla ihtiyaçları yok. Mümkün olduğu kadar e, çok fazla para almak için şeyde e, bulunuyorlar. E, fiyat arttırıyorlar falan filan işte işi bozacak şeyler e, gündeme getiriyorlar. E, Ben Florida'da dükkanı aldım. E, Ben New Jersey'deyim. E, İşte ne yapacağız? Benim yanımda e, sevdiğim bir menajerim vardı. Artık bütün işleri kavramıştı. Ondan sonra e, ona dedim şey e, Türkiye'ye git, pardon e, şeye git, e, Ni- e, Florida'ya git sen dükkanı yönet. E, ismini vermek istemiyorum o kişinin çünkü aramızda e, kötü olaylar yaşandı. Şimdi ismini anmak istemiyorum burada, yeni bir sayfa açmak istemiyorum. Ondan sonra o işte gidecek ya bizim dükkanı yönetecek Florida'da, işte yükseltecek işleri. İşte orada da ben satacağım e, Nice'deki dükkanımı ve Florida'ya gideceğim.
Neyse, e, arkadaş şeyde e, Florida'da pek yapamadı. Çünkü e, şeydi, e, hanımı Florida'yı sevmemiş. Birkaç ay sonra e, abi dedi ben burada yapamayacağım, şeye gitmem lazım. E, bir saat, ailece Türkiye'ye döneceğiz. Hoppala ya oğlum yapma etme eyleme, daha yeni aldık dükkanı. Yani nereden çıktı bu falan. Ben yok gideceğim. İyi peki yapacak bir şey yok. Ondan sonra ben ortaklarla oturdum konuştum. Ee, şey artık dedim ben e, Florida'ya gitmem lazım. Sizin biriniz gelip bu dükkanı e, satılana kadar idare etmeniz lazım. İşler sarpa sarmaya başladı. Ee, işte e, ortaklardan biri geldi. New Jersey'deki dükkanı e, öğretiyorum. Bu da pek bir şey bilmiyor o konuda. Öğretmek zaman alıyor. İşte ben Florida'ya gittim. Telefonda her gün falan filan. Florida'da işler yoluna gitmeye başladı. Tam o anda Florida'da dükkanı aldıktan bir hafta sonra iki bin sekizdeki kriz patladı. Dünyada patlayan kriz patladı. Bütün piyasa durdu Amerika'da. Yani büyük bir şey, şok oldu. Bu arada ben başka bir dükkan daha almıştım Florida'da. Artık Florida'ya gitme kararı almıştım. Aynı firmadan bir dükkan daha aldım. Elimde iki tane dükkan var Florida'da ve şey yok, yeterli eleman yok, yeterli para yok, dükkanı daha satamadık. Ondan sonra ben şeyim, mutsuzum öyle dükkanımı bırakıp Florida'ya gelmekten daha şey istiyordum ben yani. Yani işte bir tecrübesizlikten gene o dükkanı hiç almamam lazımdı dükkanımı satmadan. Ee, şey, işler sarpa sardı. Biraz paralar kaybetmeye başladık işte Florida'da falan. Ondan sonra e, öyle derken e, kötü gidişat başladı. İşte ben borçlanmaya başladım. Ondan sonra işte dükkanım satıldı bir sene falan sonra New Jersey'deki o oradan aldığım bütün para şeye gitti. E, borçlarıma gitti. Elimde bir kuruş para yok. E, dükkanlardan birini daha sattım Florida'da. Bir dükkanım var. E, bir tane de şeyim var. E, kendim varım. <laughs> Ailem ve ben ve borçlarım var. Bir miktar borçlarım var. İşler ters gidince bu arada da e, bazı işlemleri yanlış yapmışız. Sattığımız dükkanların paralarını şahsi hesabıma yatırmışım. Yatırmamam gerekiyormuş. Onu gelir, gelir olarak gö- gösterdiler vergi dairesinden. Ondan bana ceza kestiler yüz bin dolar civarında falan böyle. İşler bir ters gitmeye başladı mı gidiyor ondan sonra. İşte e, ben azmettim. Elimde kalan bir dükkanla, e, elimde kalan son dükkanla işte çalışıp borçlarımı ödemeye devam ediyorum ve işte bu çalışma azmiyle tekrar aldığım ikinci dükkan sayesinde e, şey yaptım. Birinci dükkanı satmak zorunda kaldım çünkü en iyi dükkan oydu. Ee, şeydi yani dedim ya bir New Jersey'deki dükkanın aynısı bir milyonluk dükkanı yüz bin dolar, doksan bin dolar aldım diye. Onu sattık. Oradan gelen paralarla borçları ödedik. Ondan sonra işte dediğim gibi bir, son bir dükkana kaldık şeyde e, Florida'da. O küçük dükkanla ben idare ediyorum, borçlarımı ödüyorum falan. Ondan sonra öyle bir e, uzun zaman bir e, şey e, mücadele sonunda e, şey oldu işte yani böyle ya- borçları ödedik yavaş yavaş. Ondan sonra aradan yıllar geçti. E, mal sahibi artık e, dükkanın toprak sahibi yani binanın sahibi e, beni çok sevdi. E, şey yaptı. E, işlerini, e, dükkanı çok işlettiğimi gördü. İşte yıllar sonra bana on sene sonra şey yaptı. Bir başka dükkanda alma, alıyormuş. Onu benimle beraber alır mısın dedi. Ondan sonra ben de daha kendim yeni toplamışım. Elimde hiç para yok. <laughs> Fakat e, ben varım yani. Ben ve geçmişim var yani e, elde. Adam e, benim yerime bütün paraları koydu. beş yüz elli bin dolar falan para harcadı. Ondan sonra yarı yarıya ortak olduk onunla. Ondan sonra e, ayda taksitleri işte e, belli bir taksit karşılığında e, ona dört sene içinde e, borcumu hala şu an ödemekteyim. Ondan sonra ve şimdi e, Salı günü bir dükkan daha alıyoruz arkadaşla beraber. E, Amerikalı kendisi. Ondan sonra Salı günü bir dükkan daha alıyoruz ve onun da bütün e, paralarını Mark, kendisinin ismi Mark ödedi ve e, işte ben gene taksitlerle üç yıl içinde onu ödeyeceğim. Ve benim hayatımın dönüm noktası Mark'la e, işte iki bin sekiz senesinde e, Florida'da karşılaşmam oldu. O zamanlar babası e, işletiyordu dükkanı. E, işte kendisi ön planda değildi. İşte yıllar sonra on on iki sonra e, babası emekli olup işleri kendisi devralınca aramızdaki sıcak ilişkiler bizi e, hayatta, e, bizi derken daha çok beni, o zaten bir e, zengin babanın çocuğu, e, beni hayatta bambaşka yerlere getirdi. E, İnşallah e, çok daha iyisi olacak bundan sonra. E, işte yani çocuklarımıza, e, torunlarımıza iyi bir gelecek bırakacağız inşallah. Bizi, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.